İsmim Selahattin Turan, Bursa Uludağ Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde Eğitim Bilimleri bölümünde öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Lisans eğitimi Ankara Üniversitesi, sonra devlet bursuyla uzun yıllar yurt dışında lisansüstü çalışmalarımı tamamlayarak iki binli yılların başında Türkiye'ye döndüm. O süreçten beri de hemen hemen Reyhani ile bütün yapılan etkinliklere katılmaya, kişisel olarak görüşmeye devam eden bir kişiyim. Aşıklık geleneğine ilgim biraz hobi niteliğindedir. Şimdi eğitim çalışan her insanın veya eğitimin amaçları, ülküsü, milli kimliği inşa etmedeki rolü düşündüğünüz zaman veya Türk uygarlığının geçmişten eski Türklerden Selçuklu, Osmanlı hatta Türkiye Cumhuriyeti dönemine kadar gelen bir süreçte bu bağlantıların nasıl sağlanabileceği bizim öteden beri benim şahsi olarak kafamda olan soru işaretlerinden biridir. Başka bir ifadeyle nasıl bir insan tipolojisi öngörüyorsunuz ve bu insan tipolojisini nasıl yetiştirmeniz gerekir dediğiniz zaman ister istemez sözlü, sözsüz edebiyata, şiire, musikiye, sanata, edebiyata ilgi duymanız gerekiyor. Aşıklık geleneği de bu e, bağlantıyı kuran çok önemli e, kanallardan birisidir. E, güncel bir e, ifadeyle damarlardan birisidir. Yani eski Türklerden Kopuz geleneğinin, aşıklık geleneğinin e, ve Orta Asya'dan kalkarak, Türkistan'dan kalkarak Erzurum, Yozgat ve Anadolu'ya yayılması bir kültür bileşeni olarak doğuyor. Muhtemelen doğduğum çevrenin de etkisi olabilir. Bir de benim on on bir yaşlarımdayken Aşık Reyhani'nin ve arkadaşlarının, o zaman isimlerini hatırlamadığım kişilerin bizim köyde gelip köy odasında bir gece düzenlemeleri muhtemelen on on bir yaşlarımda etkilemiş olabilir diye düşünüyorum. Ama da, şimdi şöyle, o zaman çocuksunuz ve kırsal bir bölgede yaşıyorsunuz ve sizin köyün en önemli etkinliklerinden birisi ya düğünler olur ya sünnet törenleri olur. Yani e, eskilerin toy dediği bir araya gelmeler olabilir. Aşıklık geleneği de e, yani önemli bir, o zamanın muhtarları, işte köyün önde gelenleri e, köy odasında Aşıklar Gecesi adı altında e, etkinlikler düzenliyordu. Ben o zaman tabii çok bilinçli bir bakış açısıyla değil ama e, o toplantı odasına gidip dışarıdan baktığımı, çünkü içeride yetişkinler oturuyor, gözlemlediğimi hatırlıyorum diye düşünüyorum. Yani ama çok bilinçli, ama o zaman Aşık Reyhani'nin köye geldiğini hatırlıyorum hiç kuşkusuz. İsim olarak hatırlıyorum ama daha sonra hatırlıyorum tabii bunu.
Şimdi bu güzel bir soru ama önce isterseniz Reyhani ile ilgili bir kişisel değerlendirmemi yapayım. Bana göre Aşık Reyhani ulu bir ozandır. Yani bir sınıflama yapılacaksa Aşık Yaşar Reyhani'yi mutlaka ulu ozanlar silsilesinde bir yere koymak gerekir. Bu koymayı tabii alanın e, teknik uzmanları yapabilir ama Reyhani'nin Anadolu'ya etkisi veya eski e, Türklerden gelen bu kopuz geleneğinin, aşıklık geleneğinin en önemli katkısı milli kimliğin inşa edilmesinde ve milli bilincin oluşturulmasında belirleyici rol oynayan sözlü veya sözsüz edebiyatın aktarımı veya az önce benim söylemiş olduğum e, bir insan tipolojisi söz konusu bizim tarihimizde. Eski Türklerde Alp insan tipi, Selçuklu ve Osmanlı'da Alperen tipi, Cumhuriyet döneminde demokratik insan tipi öngörülüyor. Bu insan tipinin sürekliliğini, çünkü bizim devlet geleneğimizde bağlantılar koptuğu için bu bağlantıları kuran önemli bir gelenek olarak görmek gerekiyor. Yani aşıklık geleneğini sadece bir eğlenme alanı değil, bir tavır, bir üslup, bir gelenek oluşturma, bir bakış tarzı, bir eleştirel bakış tarzı, hatta daha ileri giderek Nurettin Topçu'dan ödünç aldığım bir kavramla bir isyan hareketi, bir başkaldırı e, hareketi olarak da görebilirsiniz. Mesela klasik e, aşıklık geleneğimizde Nesimi gibi büyük düşünürlerin sonra kendilerinin sonuçları çok kötü olmuştur vesaire gibi Anadolu geleneğinde hem şiir bağlamında hem de aşıklık geleneğinde e, deyim yerinde ise kafa tutan aşıklardan e, sayarsak bence Reyhani yirminci yüzyılın en önemli muhalif ve aynı zamanda eleştirel düşünebilen ve her alanda özgün eserler üretebilme kapasitesine sahip e, güzel bir insandı diyebilirim. Şimdi şu, bunu tabii biraz edebiyatçılar değerlendirebilirler ama e, benim Feyzi Halıcı'dan e, yine Aşık Reyhani'nin çok sevdiği iki önemli insan var. Benim çok yakından tanıdığım bir rahmetli Rasim Köroğlu beyefendi. Bir de yine şu anda yaşayan önemli şairlerimizden Mehmet Ali Kalkan'dan dinlediğime göre, yani o Konya Aşıklar Bayramı'nda Fevzi Halıcı'nın, ünlü şairimizin özellikle keşfetme demeyelim ama e, biraz Aşık Reyhani'ye sahiplenmesinin sebebi şu: Reyhani hem entelektüel birikimi hem analitik düşünce kabiliyeti bana göre üstün bir potansiyeli var ve bu potansiyel hem matematik hem sosyal dehalığı da içinde barındıran bir şey. O bakımdan bu zaten Fevzi Halıcı Beyefendi'nin değerlendirmesidir. Diyelim ki aşıklık geleneğinin türleri arasında bütün türleri düşündüğünüz zaman işte hece vezninden tutunuz da muammaya kadar gibi bütün alanlarda Önemli eserler üretiyor ve bu eserlerin her birisi de gerçekten özgün eserler. Şimdi sizi farklı kılan, mesela diyelim ki Aşık Reyhani'yi farklı kılan onun özgün eser üretebilme kapasitesidir. Yoksa birçok aşığımız var. Önemli katkı sağlamışlardır. Belli alanlarda sağlamışlardır ama Aşık Reyhani'nin hangi konuyu işlerse işlesin o konuyu çok özgün işleyebilme kapasitesinin olduğunu görüyoruz. Şöyle bir soru sorabilirsiniz. Bunu nasıl edindi? Benim şahsi kanaatim şu. E, kendisi bir muhit insanı şekillendiriyor. Doğduğunuz çevre, muhit. Çünkü sizin tavrınızı, üslubunuzu, hayata bakış tarzınızı şekillendiriyor. Aşık Reyhani'nin doğduğu muhit Erzurum. Erzurum sıradan bir kent değil. Bir doğu-batı kavşağında ve bir entelektüel tartışmaların, işgallerin, direnişlerin olduğu bir yer. Yani sıradan bir şey değil. Reyhani'nin yaşadığı dönem çok derin etkilerin veya onun büyük babasının, dedesinin büyük e, politik, ekonomik çıkmazların olduğu bir döneme göndermede bulunuyor. Aynı zamanda Reyhani bir aşıklık geleneği itibariyle muhtemelen geleneği çok iyi bildiği için ama bu geleneği de daha çok politik olarak yorumlayabilme kabiliyetine sahip. Bu politik yorumlayabilme, muhalif düşünebilme ve her gördüğü sosyal veya politik olay, hatta ekonomik olayı böyle farklı bir formatta işlemesi özgünlük kazandırıyor. Mesela Erzurumlu Gelin adlı çalışmasında Anadolu'nun yoksul kadınının içinde bulunduğu durumu ifade eder. Veya işte on iki Eylül askeri darbesinden sonra ve önceki dönemde politik söylemleri ve e, türküleri veya olaylara katılma süreci onu hep muhalif kıldı zaten. O bakımdan muhtemelen Reyhani için bu bağlamda sorunuz kapsamında yani e, aşıklık geleneğini çok iyi bilebilme ve bu aşıklık geleneğini çok iyi bilebilmenin yanında çok iyi bir ağı var Reyhani'nin. Fakat bu ağ çok çeşitli. Yani politik bağlantıları var, aşıklık geleneğiyle ilgili bağlantısı içinde olduğu kişiler var. Bir de yetiştirdiği öğrenciler var, bir de yetiştirdiği kişiler var. Şimdi bu kişilerin bu analiz ettiğiniz zaman bu ağı muhtemelen Reyhani'yi güçlü kılan bir ağ bu. Mesela diyelim ki işte yine rahmetli anacağımız Rasim Köroğlu Bey çok iyi arşivi vardı Reyhani ile ilgili. Çok kapsamlı, çok detaylı. O arşiv maalesef kayboldu gitti. Diğer taraftan mesela e, örnek olması bakımından yani yaşayan çok önemli şairlerden Mehmet Ali Kalkan'la olan e, ilişkisi vesaire gibi. Yine Erzurum'un geleneksel yapıdaki insanlarla olan ilişkiler. Bütün bu ilişkiler ağı Kendisini o ağ içinde e, sıyrılmaya iten ana sebeptir. Ve bir de şöyle bir şey de var. Mesela Reyhani'yi biz, bize biz akademisyenler veya entelektüeller veya toplumun farklı kesimindeki insanlar çok iyi tanırlar. Hatta Reyhani'nin mensup olmadığı mahallenin dışındaki insanlar da deyim yerindeyse Reyhani'ye büyük saygı duyarlardı. Yani onun büyük şairliğini veya diyelim saz ozanlığını diyelim kabul ederlerdi. O bakımdan Reyhani'yi açıklamak için tek bir değişken, tek bir sebeple ilişkilendirmek çok zor gibi görünüyor. Bence Reyhani aşıklık geleneğinde yeni bir tavır, yeni bir üslup kazandırdı. Şöyle, yani kendi tarihimize baktığımız zaman kendi tarihimizin inişleri çıkışları var. Bu iniş ve çıkışların, politik iniş ve çıkışlar, ekonomik iniş ve çıkışlar, savaşlar, sosyal olaylar vesaire birçok çok yönlülüğü var. Fakat buradaki merkez e, ve taşra diyelim arasında bir gerilim de var. Bence bu gerilimi, arasındaki gerilimi, politik gerilimi halk adına, halk adına, halk için dile getiren bir ozan olmaya çalıştı. Bence bunu çok bilinçli yaptı. Ee, Reyhani ne söylediğinin, yani bizim psikolojik bir deyimle ne söylediğinin bilincinin bilincinde idi. Yani daha da güncel bir şeyle şuurlu bir insan idi. Ve bu şuurlu insanla bana göre sazını da, e, yazdığı şiirleri de hangi türe girerse girsin bir kılıç olarak kullandı. Ve bu kılıcı sürekli mensubu olduğu milletin lehine ve onun üstün yararına düşündüğü bir alan olarak gördü, bir sanat olarak gördü ve bunu çok başarıyla eserlerinde e, işledi diye düşünüyorum. Bugün Reyhani'nin herhangi bir doğayla ilgili bir şiirini alın, mesela çiçek şiirini veya politik bir şiirini veya çok böyle radikal şiirlerini e, içinde mutlaka özgün yakalayabileceğiniz bir kavram bulabilirsiniz. Bence Reyhani Türk aşıklık geleneğini yirminci yüzyılda yeniden canlandırdı. Bu canlandırma e, tabii onuncu yüzyıla, dokuzuncu yüzyıla kadar gidelim, on bir, on ikinci, on üçüncü yüzyılda bazı yavaşlama dönemleri vardır ama şairler olarak vardır ama aşıklık geleneği olarak bence yirminci yüzyılda Reyhani aşıklık geleneğine canlandırdı, can kattı, yeni bir heyecan olarak yorumlamaya çalıştı ve bunu gittiği her mahfilde de e, gösterdi. Yani her çıktığı sahnede insanları etkilemiştir. Bu etkileme onun kelimeleri, kavramları çok yerli yerinde ve etkin kullanılmasıyla ilgili olduğu gibi aynı zamanda aşıklık geleneğini mensubu olduğu milletinin üstün yararına ve bir bağlantıyı kuran bir araç olarak gördü ve çok şuurlu şekilde kelimeleri işledi diye düşünüyorum. Şimdi e, bu tür insanlar yalnızlardır. Yani büyük insanların ortak özelliği yalnız oluşlarıdır. Yalnızları da şu, bunlar zaten normal insan aslında yine batılı bir düşünüre göre, normal insan kurgu Baudrillard'a göre veya batılı birçok düşünüre göre, bana göre de normal insan kurgu, olağanüstü yaşam sürdüren insanlar insanlığa katkı sağlıyorlar. Mesela diyelim aşıklık geleneğinin eğer bir aşık Reyhani, bana göre Ozan demek gerekiyor. Ozan Reyhani'nin e, katkısı varsa bu katkı onun olağan dışı yaşamında aramak gerekir. Yalnız mıydı? Evet. E, kızgın mıydı? Evet. E, küskün müydü? Evet. Bu dünyadan küskün mü gitti? Evet. E, çevresine kızgın mıydı? Evet. E, doğduğu mahalleye kızgın mıydı? Evet. E, doğduğu politik mahalleye kızgın mıydı? Evet. Hepsine evet diyebilirsiniz. Bütün bu evetlerde de haklılık vardır. Çünkü şöyle, yani bir kişilik analizini yaparsanız Reyhani'nin, Reyhani dosdoğru yaşadı ve dosdoğru gitti. Şöyle evir, böyle olmadı. Bu dosdoğru yaşamanın deyim yerindeyse bedelini de ödedi diyebiliriz. Yani toplumumuzun, Türk toplumunun sanatkarına, şairine, edebiyatçısına maalesef öldükten sonra sahip çıkmaya başlıyor. Yani yaşayan şairler, yaşayan düşünürler, yaşayan insanlar veya bunlar için yeni mekanizmalar oluşturma. Mesela ben ben şöyle düşünürdüm, ben olsaydım mesela Aşık Reyhani'yi otuz yaşında herhangi bir üniversitenin halk edebiyatı bölümünde öğretim görevliliği kadrosuna verir. Oraya devam etmesen, sen sadece Anadolu'da haftada iki gün aşık geleneğini anlat derdin. Yani bu geleneğin önemli kişilerini koruyacak mekanizmalar yok. Batı bunu yapıyor. Yani
Bu yüzden mi Fahri Doktora vermiyor?
e, tabii şimdi Batı bir kıymet hükmü içerir. Yani sizi getirip Michigan Devlet Üniversitesi'ne fahri ünvan vermeniz, fahri ünvanı veren yer sıradan bir yer değil. Dünyanın en iyi üniversitelerinden birisi ve o Batı toplumunda geleneksel halk e, kültürünü araştıran bir merkez. Şöyle bir şey, e, yani Bu yanlış anlaşılmak istemem. Yani ben Reyhani'nin ilkokulu bitirdiğinden bile şüpheliyim ama ilkokulu bile bitirmeyen bir insanın bu kadar üstün nitelikli eserler üretmesi böyle tartışmaya açık bir konudur. Mesela biz halk geleneği dediğimiz zaman Batı için söylüyorum en azından basit ifadelere göndermede bulunur. Ama Reyhani'nin aldığınız zaman her şiirinde bir matematik var, her şiirinde bir felsefe var, her şiirinde bir bakış açısı var, her şiirinde bir tavır var, her şiirinde bir duruş var, her e, şiirinde bir itiraz ediş var, bir baş kaldırı var, bir isyan var. Öyle sıradan bir şair değil. Yani bütüncül eserlerini okuduğunuz zaman psikolojisini bozabilir Reyhani. Yani eğer e, yine tırnak işaretinde söyleyelim, ortodoks bir çizgideyseniz bütün psikolojinizi sarsabilir. Yani belki de Reyhani sarsan bir şair idi, sarsan bir ozan idi. Ama ben Reyhani'nin büyüklüğünü, yüceliğini onun şahsiyetinde, tavrında, duruşunda, kişiliğinde e, görüyorum. Yani bu tavır ve bu kişilik içinde bulunduğu toplumun çok önemli bir gelenek sözlü geleneği olan aşıklık geleneğini canlandırma ve bu aynı zamanda toplumun, milletin kimliğini inşa etme ve biz toplum olarak kendi bilincimizin farkındalığının farkında olmayı sağlayabilen bir şairdi. Eğer siz ondan besleniyorsanız. Mesela Aşık Reyhani'yi sevenler, entelektüeller, şairler, düşünürler hep o onun yönünü görür. Yani ondan kavram ödünç alırsınız. O ödünç kavramlar size daha da güçlü oluyor. Mesela Reyhani, hangi Reyhani diye sormamız gerekiyor. Bana göre üç dört tane Reyhani var. Bu Reyhani kendisi de onu ifade edebiliyor. Mesela beni bir şiirinde, ben e, şiirinde bunları çok ifade eder. İki tane Reyhani var. Birisi bu dünyada baş kaldıran, isyan eden, e, kafa tutan bir kişilik örüntüsü. Diğer bir şiirinde de e, öteki dünyada Yunusların dergahında olmayı hedefleyen bir kişi. Yunus'un, Hacı Bektaş-ı Veli'nin, Nesimilerin, Mevlana'ların dergahına girmeyi hedefler öteki dünyada. Bir öteki dünyası var, bu bir dünyası var ve o iki dünya arasındaki bağlantıyı kurabilecek bir tavır ve üslupla yaşadığını düşünüyorum. Ve e, Türk kültür tarihinin en önemli aşıklık geleneğinde, ozanlık geleneğinde en önemli şahsiyetlerden birisi olduğunu düşünüyorum. Ya şimdi bizim Reyhani ile olan ilişkilerimiz biraz özeldedir. O bakımdan da çok özeli paylaşmanın doğru olacağı kanaatinde değilim. Yani biz, ben akademik çalışmalarıma başladığım öteden beri, özellikle Eskişehir'deki iki bin yılından sonra isimlerini her zaman saygıyla anacağım çok değerli şair Mehmet Ali Kalkan ve Rasim Köroğlu Beyefendi ile merhum ve onların arkadaş çevresiyle Reyhani'yi Eskişehir'e getirir. Orada önemli toplantılar yapardık. Bu toplantıya e, Bursa'dan da yine Erzurumlu aşıklar ve diğer e, Adana'dan aşıklar, e, Aşık İmami gibi rahmetli katılırlardı. Bu katılımlarında yapmış olduğu sohbetler, özel sohbetlerde şunu görüyorsunuz. Bu insanlar sıradan insanlar değil. Yani olağan dışı. Fakat işte diyelim ki saz tekniği bakımından e, bazı eksikler olabilir ama Reyhani'yi belki onların dışında tutmak gerekiyor. Reyhani hem sazında bir tavır, hem duruşunda bir tavır, hem de şiirinde bir üslup var. O bakımdan onu çok iyi başarmış insan. Ama özel yaşamının da, yani özel hayatında da e, e, bence kafasının karışık olduğunu düşünüyorum Reyhani'nin. Bu karışıklığı da onun e, olayları, politik, ekonomik ve bireysel, hatta kültürel olayları yorumlamadaki çıkmazında arıyorum. Bence Reyhani bu çıkmazı içinde olduğu için de iyi eserler üretti. Eserlerinin e, niteliğini değerlendirecek kişi hiç kuşkusuz e, aşıklık geleneğimizin bugün yaşayan kişileridir veya bu alanın uzmanlarıdır. Ama insan olarak Reyhani gerçekten özgün bir kişilik, farklı bir kişilik ve sürekli kendi bence özgür ve özgün ruhunun ufkuna yürüme gayreti içinde oldu. Zaman zaman bunu sekteye uğratan e, olaylar özel yaşamında veya güncel yaşamda veya politik yaşamda veya aşıklık geleneği çevresinde olan e, bizim bilmediğimiz bir takım tartışmalar e, var. Onlar için de olmuş olabilir. Bir bilinmezliğe doğru gittiğini düşünüyorum ama e, her zaman önünde e, saygıyla eğilebilecek bir düşünür. Şöyle benim yaşamımda e, ismini andığım zaman e, böyle hem üzüldüğüm hem de sevindiğim bazı kişiler var. Mesela bunlardan birisi Nurettin Topçu'dur. E, mesela Kemal Tahir'dir, işte Aşık Reşa Reyhani'dir, Abdülbaki Gölpınarlı'dır, işte e, bu vatan kimin şair, kimin şiirinin şairi Orhan Şaik Gökyay'dır, Attila İlhan'dır e, gibi. Yani bu, bu o çerçevede bir insan. Yani siz bir akademisyensiniz, okuyorsunuz, düşünüyorsunuz. Özellikle Batı tarzı eğitimle yetişmişiz. Metodoloji bizim için çok önemlidir. Mesela akademisyenler için. Fakat şöyle soruna cevap olması bakımından şöyle düşünüyorum. Eğer Aşık Yaşar Reyhani veya rahmetli İmami gibi büyük aşıklar ve ozanlar bizim bu düşündüğümüz metodolojiyi, yani biz bir şeyi, metodolojiyi kullansaydılar yine aynı Aşık Reyhani veya İmami olabilir miydi? Orada şüphelerim var.
Önü elim sonu ölüm dünyanın. Önü ölüm sonu ölüm dünyanın. Azrail'e minnetim yok vallahi.